Hangi gazeteye vereceksin?
Evet. Sen başla da sonra diyeceğim ben sana.
İsmim Mehmet, soyadım Şentürk. Trabzon Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Numune Kampüsü'nde çalışıyorum. Bir hadiseyle karşılaştım. Hiçbir benim bilgim dışında e, kredi kartımdan alışveriş yapılmış.
Ne kadar?
on bir milyar iki yüz, e, dokuz bin dört yüz seksen bir liralık Türk Hava Yolları'ndan bilet alınmış İstanbul. Diğer altı tanesi, yedi tanesi de giyim üzerine alışveriş yapılmış.
Aynı gün mü?
Aynı aynı günde bilet alındı, ayın beşinde alışveriş yapıldı. Ee,
Bileti nereye aldılar?
onu bilmiyorum. İstanbul'dan alındığı belli. <clears throat> Bir de paraları C N Y, altı tanesini C N Y parasına çevirmiş. Bir tanesini de dolar aldı, on iki dolar. Toplam on bir milyar iki yüz bir lira kredi kartından bilgim dışında alışveriş yapıldı. İtiraz dilekçesini bankaya verdim. Karakolda ifademi verdim. Gereken neyse sonuna kadar gideceğim.
Parayı ödeyeceksiniz ama.
Tabii paranın, parayı ödeyeceğim. Ondan sonra haklı çıktığım durumda para geri ödenecek.
Ödeyebilecek misiniz parayı?
Zor. Zor ama bakalım ne yapacağız.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.